You didn't have to cut me off. Like that. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Abi sadece 2-3 şey alacağız, çıkacağız. Bu kadar şey yapmana gerek yok. Neden ki? Bu kadar huysuz olmana gerek yok. Geri içeri oğlum. Bir de arabaya böyle yapma, sahibi gelirse ağzımıza eder. O zaman günah benden gitti.
Şimdi beni dinliyor musun? Dinlemiyor musun?
Heh şöyle gel bakalım. Aga ben evde oturmak istiyordum ya. Ne demek gelmeyeceğim lan? Geliyorum işte. Kanka burası İKEA'ya pek benzemiyor. Bura bir depo gibi. Kanka arkamızdaki kim? Kaçtı, tam arkamızdaydı. Ulan ben sana nasıl yalan atayım? Sana yalan atmak bana günahtır oğlum. Ben de bu deponun çıkışını arayayım bari. Lan bu o. Aga yardım et yoksa gelecek. Şunu da bir koyalım gidelim. Ulan sonsuz İKEA'dan çıktık. Bu mükemmel ya.
Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek.
Wake up to reality.